Merhaba Ayşe, biz geldik.
Aa, Smarta, Benekli, hoş geldiniz. Sizi beklemiyordum.
Buradan geçiyorduk da şansımızı deneyelim dedik. Yoksa müsait değil miydin?
Yo yo, müsaitim. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı size?
Ee, şey, zahmet olmazsa.
Vaf, kemik.
Benekli.
<laughs> Tamam tamam, hemen bir şeyler hazırlıyorum. Sebze yemeği yersin.
Tabii ki.
Tamamdır. Şimdi onlara güzel, lezzetli bir sebze yemeği yapacağım. Aa! Ben alışverişe gitmeyi unuttum. Hiçbir şey yok dolapta. Şimdi misafirlerimi bırakıp alışverişe de gidemem. En iyisi Manav Ümit'ten bir şeyler söylemek.
Sonra gitmiş işte sınava hazırlanayım demiş. Hazırlanmış hazırlanmış ama sınavdan çok düşük puan almış ya. Sen beni dinliyor musun?
Ee, Bir saniye. Necati, seni dinleyemiyorum şu anda. Ayşe ile konuşmaya çalışıyorum.
Ha tamam. Sonra işte okula gitmişler kaydettirmeye.
Şimdi sen söyle.
E tabii bir sürü kayıt mayıt evraklar vesaire falan filan derken çok işler çok uzamış ya.
Bir saniye, bir saniye. Necati, e, izin verir misin?
He.
Bak telefonla konuşuyorum, sipariş almaya çalışıyorum. Bir izin ver lütfen. Evet Ayşe, ne istemiştin?
Ha iyi tamam al.
Sen söyle.
Ne var ki ya, bir şey anlatıyorum burada.
Ee, havuç. Tamam, bir kilo havuç.
Aa bak havuç ben de alacaktım.
Necati bir saniye, kafamı karıştırıyorsun. Başka? Mısır. İki, iki tane küçük var. Tamam.
Ben de alacaktım ya. Ben kabak da alacaktım galiba.
Ay marul düştü. E, Necati kafamı karıştırıyorsun. Kabak, kabak, kabak.
Evet evet kabak alacağım, ben de alacağım, kabak alacağım ben.
Ayşe, Ayşe kabak alacaksın. Necati sen de mi kabak alacaktın?
Evet, kabak almaya geldim ama tabii sen de işte sohbet muhabbet güzel oluyor.
Evet evet çok güzel oluyor. Ee, başka ne alacaktın? Kapya biber. K- kırmızı kapya biber. Tamam.
Aa.
Necati oradaki biberler var. Onlardan bana uzat bakayım.
Ne biber ya? Neredeymiş biber? Hani nerede?
Ya kırmızı kapya biber işte, dolmalık biberler Necati.
Ha bunlar. Ha bak bak hepsini verme ha, hepsini almasın bana da ayır. Ben çok severim bunlardan ha.
E, havuç da kabağı da unutmayalım. Aa, mısırları da koyduk. E, Necati, e, bunları sen Ayşe'nin evine götürsen de ben de o sırada senin siparişini hazırlasam olur mu acaba?
Ben o şeyin evini bilmiyorum ki, nerede ki?
O zaman şöyle yapalım. E, ben götüreyim. Sen burada durabilir misin?
Tabii tabii tamam, sen onları götür, ben kendi siparişlerimi kendim hazırlarım.
Tamam, olur. E, o zaman ben hemen dönüyorum. Bir koşu gidip geliyorum.
Tamam. Tamam.
Ha, telefonun da yanında bir şey olursa ara beni.
Tamam tamam. Ben bak ben bakarım tezgaha.
Ara beni bak.
Hadi aklım burada kalmasın.
Sağ ol.
Ha. Oo, ne güzelmiş bu portakallar ya. Ha, ha.
Heh, siparişinizi getirdim Ayşe.
Ay çok teşekkür ederim Ümit.
Tamamdır. E, yalnız benim hemen dönmem gerekiyor. Necati şu anda tezgahta bekliyor. Sonra hesaplaşırız biz seninle, aldı verdi hallederiz.
Tamam tamam. Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Ben hemen vakit kaybetmeden sebzeleri doğramakla işe başlayayım. Evet. Biberi de doğrayalım. Evet. Mısırlar.
Beşamel sos da hazır. Sebzelerin üzerine döküyoruz. Düzeltelim şöyle. Hı. Şimdi fırına.
Hmm, burnuma çok güzel kokular gelmeye başladı Benekli.
Vaf, kemik.
Aa, şey, burada kemik olduğunu sanmıyorum Benekli. Sebze yemeğinden yersin, olur mu?
Vaf. Ha? Sebze graten pişti. Hmm. Hemen keselim. Hop, bu büyük dilimi Smarta için ayırıyorum. Kendi dilimimden de bu benim. Bu da Benekli'nin. Hmm, nefis kokuyor. Evet, hadi bakalım Smarta sofraya.
Aa, geliyorum.
Al Benekli, bu senin. Smart'cığım bu senin.
Teşekkür ederim. Hmm, Ayşe, ellerine sağlık. Bu yemek harika olmuş ama sana da zahmet verdik.
Afiyet olsun Smart'cığım, hiç olur mu öyle şey? Ama daha önceden geleceğini bilseydim daha iyi şeyler hazırlardım. Afiyet olsun.